Dur bekle bekle. Kaç kaç. Kaç hızlı geliyor. Kaç ulan. Ya ben biliyorum böyle geleceğini onu. Aman aman. Tamam da olmaz ki çekişte gider o zaman.
Evet, bu sulama boruları mevcut saniyede 40 litre suyumuz vardı. 80 litreye çıkardık. 80 litreye çıkardıktan sonra bir tane ormandan bir yer kiralattırdık bakanlardan. Oraya da bir havuz yaptık. Şu anda bu hatları genişletmek için tekrar bir su çıkacağız. Hatları genişleteceğiz. Millete su vereceğiz. Yani bir 2000 dönüm, bin dönüm daha su vereceğiz. Evet, kendi öz kaynaklarımızla vatandaş bize verdi parayı, biz de gittik. Bu direkt fabrikadan aldık, aracı koymadık. Daha aşağıya mal ediyoruz işte.
Mut Ajans beni de çek ha.
Cümleten hoş geldiniz. Bugün burada bir yemek programı düzenledik. Kendi aramızda bu meclis üyelerine, belediye başkanımızı rahatsızlaşmış, gelemedi. Kaymakam Bey'in de misafiri gelmiş, o da gelemedi ama geleceklerine söz verdiler. İşte bu havuzumuzun köyümüze hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olsun Murat Başkan'ın sayesinde çok özverili çalışmalarını, bekolarını gönderdi. Biz de kendi imkanlarımızla bu havuzun membranını çektik, suyu verdik. Köyümüze inşallah hayırlı uğurlu olur. Çiftçilerimize daha çok su vermek için bir su daha çıkaracağız. Allah izin verirse bir 10 kilometre daha boru aldık. Bugün 2 kilometre daha, 1800 metre daha geldi. Onunla da beraber bu havuzu besleyip bir tek mezar düzünde bir sıkıntımız kalacak. Onu da ilerleyen zamanlarda öbür taraftan inşallah takviye yapıp bir su da oraya çıkarabilsek Sakız'ın su sorununu çözmeye çalışacağız Allah izin verirse. Daha öncesi 4000 dönümdü. İlave 1000 dönüm civarında bir su daha, bir su daha çıkarınca 1000 dönüm daha sulamaya açacağız. Ve 5000 olacak. İşte tekrar mezar düzüne bir 1000 dönümlük bir projemiz daha hazırlanıyor. Yani aşağıdan yazışmalarını sürdürüyorum.
Bu biri saniyede 40 litre suyumuz vardı daha öncesinden. Biz bakanlarla görüştük. 3 yıl uğraştık. 3 yılın sonucunda saniyede 80 litreye çıkardık bu suyu. Onun üzerine borularını temin ettik. Kendi öz kaynaklarımızla vatandaşınla işbirliği yaptık. Borularımızı aldık. Şu anda kaynamaya devam ediyor. O suyu buraya, bu gölete aktaracağız. Ondan sonra yeniye Allah nasip ederse kimse suyum yok, kimse şeyim derdim yok diyecek. Sulayacaklar Allah izin verirse işte öbür taraftan da bir su daha çıkarabilirsek Sakız'ın su sorunu çözülmüş olacak. İnşallah çiftçilerimize hayırlı olur. Herkesin duasını alırız inşallah ileride.
Öncelikle köyümüze hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugünkü burada toplanma sebebimiz Sakız Köyü Sulama Kooperatifi havuzunun açılışı için toplandık. Murat Başkanımız bir rahatsızlığı dolayıyla bugün aramıza katılamadı. Hepinize ayrı ayrı selamı var. Kendisi de çok istiyordu katılmayı. Köyümüzün sulama havuzu tüm çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum köyümüze geldiğiniz için.